Kimseye söyleyemediğim bir sırrın var mı?
Var.
Bana söyler misin?
Konu Eren Kahraman.
Kim?
Kimse yüzüne bakmıyor değil mi? Kimse takmıyor seni.
Tamam, tamam artık.
İstediğin kadar profesör ol.
Ya Eren'le birlikte olmak için hiçbir şey takmamak lazım bir kere.
Sen birinden hoşlanıyorsun.
Yo.
O kız da umutsuz vaka bu arada Merve. Yunus başkasından hoşlanıyor çünkü.
Nereden anladın?
Ben anlarım.
Senin kimseye söylemediğin bir sırrın var mı peki?
Çok merak ediyorsan buyur gel.
Sana o kadar biraz dikkat et fiziğine diyorum.
Sen hiç pişman olduğun bir şey yaptın mı anne?
Bana yaptıklarınız yetmedi, sıra kardeşime mi geldi?
Seda ile karşılaştım.
Seda da kim?
Arkadaslar iyidir. yirmi sekiz Ağustos Pazar akşamı Show T V'de başlıyor.
Gerçekten burada olmak isteyen varsa kalsın, diğerleri çıksın. Yoklama almayacağım.